Masalcı geldi. Kral Ahtapot. Bir varmış bir yokmuş. Suları pırıl pırıl parlayan derin mi derin bir deniz varmış. Bu deniz içinde milyonlarca canlı yaşarmış. Canlıların her biri birbirinden özelmiş. Dünyanın hiçbiri hiçbir yerindeki canlılara benzemezlermiş. Renkleri, şekilleri, büyüklükleri farklı farklıymış. Ne kadar farklı olurlarsa olsunlar birbirlerine saygı duyarlarmış. Onların kralları bu konuda çok dikkatliymiş. Çünkü o da farklıymış. Kral bir ahtapotmuş. Ama kral ahtapotun 8 kolu değilmiş, onun tam tamına 10 kolu varmış. Düşünsenize, 10 kol ne kadar da çok, öyle değil mi? Normalde ahtapotların 8 kolu var. Ama kral ahtapotun tam 10 kolu varmış. Aslında bu 10 kol kral ahtapotun zaman zaman canını sıkmıyor değilmiş. Bir işi yaparken kolları birbirine karışıveriyormuş. Yardımcıları olan diğer ahtapotlar yardımına koşuyorlarmış. Farklı olduğu için biraz üzülüyormuş. Diğer canlıların bir kısmının rengi farklıymış. Bir kısmının büyüklükleri farklıymış. Kralın ise kol sayısı farklıymış. Yaşamını sürdürmesi için daha çok beslenmesi gerekiyormuş. Daha dikkatli hareketler etmeliymiş. İşte bunları düşününce morali bozuluyormuş Kral Ahtapot'un. Sık sık birbirine karışan kolları yüzünden zor anlar yaşıyormuş. Çevredekiler ona yardım etmek için can atıyormuş. Kralının moralinin bozuk olması onları da üzüyormuş. Kralın akıl danıştığı bilge bir yardımcısı varmış. O da bir ahtapotmuş. Onun farkı ise kafasının normalden daha büyük olmasıymış. Yani bu ahtapot biraz daha kafası büyükmüş. İri yani. Bu yüzden de bu kafasının içinde bilgi varmış. Ve bu bilgi onun çok mutluymuş. Aynaya her bakışında kendisiyle gurur duyuyormuş bu bilge ahtapot. Çünkü çok akıllı ve zekiymiş. Kral bir gün bilge ahtapotu yanına çağırmış. Üzgün bir halde onu karşılamış. Bilge ahtapot krala dikkatle bakmış ve ne söyleyeceğini merak etmiş. Kral asık bir suratla, "Bu fazladan kolları yüzünden kendimi kötü hissediyorum. Rahat ve hızlı hareket edemiyorum," demiş. Bilge ahtapot, "Efendim, siz de bu denizdeki canlılardan birisiniz. Farklı ve özelsiniz. Sizin dikkatinizin sayesinde tüm farklı canlılar mutluluk içinde yaşıyor. Ama siz farklılığınızın yüzünden mutsuz olduğunuzu söylüyorsunuz," demiş. Kral Bilge Ahtapot'un söyledikleri karşısında şaşırmış. Ne diyeceğini bilememiş. Bilge Ahtapot haklıymış.
Doğru söylüyorsun demiş. Yalnız ben bu farklılığımın yüzünden zor anlar yaşıyorum. Acaba fazladan olan bu iki kolumu bağlatsam daha rahat olabilir miyim diye sormuş. Bilge biraz düşünmüş. Kolları bağlamanın iyi bir fikir olmadığını biliyormuş. Kralım, ciddi bir ses tonuyla isterseniz ülkenizi bir gezelim. Belki de kollarınızı bağlamaktan daha faydalı bir yol bulabiliriz diye eklemiş. Amacı krala kollarıyla nasıl baş edeceğini öğretmekmiş Bilge Ahtapot'un. Yalnız renklerimizi değiştirelim ki bizi tanımasınlar diye öneride bulunmuş Bilge Ahtapot. Bilge ve kral hızla renklerini değiştirmiş. Denizin derinliklerine doğru yüzmeye başlamışlar. Yosunlar, mercan balıklar, yengeçler mutlu bir şekilde yaşıyorlarmış. Özellikle yavru balıklar çok eğleniyorlarmış. Suyun içinde bir o tarafa bir bu tarafa yüzgeç sallıyorlarmış. Kral ve Bilge çevreyi izlerken dolaşıyorlarmış. Tabii ki kral ağır ve dikkatli bir şekilde yüzüyormuş. Kolları birbirine dolanmaması için korkuyormuş. Bilge ise biraz önden gidiyormuş. Derken bir kayalığın dibinden "İmdat! İmdat! Kurtarın beni!" diye bağırma sesi duymuş. Kral meraklanmış. Heyecanla o tarafa doğru gitmiş. Bilge ise olanlardan habersiz ilerliyormuş. Birkaç dakikalığına şaşkınlığın ardından sesin geldiği kayalığa doğru ilerlemiş. Kayalığın alt tarafında oldukça darmış. Yaklaştığında minik bir balığın etrafını saran bir sürü yengeç görmüş. Yengeçler minik balığı korkutuyorlarmış. Bağırıyormuş minik balık. İmdat! İmdat! Kral Ahtapot hiç düşünmeden harekete geçmiş. Kollarının birkaçıyla kayalığı tutunmuş, iki koluyla denizin dibindeki kumları hareket ettirmiş, suyun dibini bulanıklaştırmış. Kollarıyla da yengeçleri suyun içinde yakalamaya başlamış. Tüm kollarıyla, tüm kollarını kullanarak onları yakalamış. Minik balık hızla oradan uzaklaşmış. Ahtapot yengeçlere demiş ki bir daha küçükleri korkutmayacaksınız. Yengeçler hatalarını anlayıp özür dilemiş. Tüm bunları izleyen Bilge Ahtapot, kralım işte çözümü kendiniz buldunuz. Bakın kollarınızla birkaçıyla bir yere tutununca birilerine dolaşmayınca ne güzel rahat ettiniz demiş. Kral Ahtapot o günden sonra hiç üzülmemiş. Farklılığıyla gurur duymuş. Çünkü ne kadar kendine şikayetçi olursan o kadar mutsuz olursun. Sen kendinden ne kadar mutluluğunu öne geçirirsen ve o kadar da daha iyi, daha güçlü, daha ayakta durabilirsin. O yüzden Kral Ahtapot da 8 kolu değil 10 kolu olduğu için artık daha çok seviniyormuş. Çünkü öbür kollarıyla başka bir iş yapıyormuş. Öbür kollarıyla başka bir iş yaptıktan dolayı gayet güzel ve geçimini sağlayaraktan krallığını sürdürmüş. Bu yüzden sevgili çocuklar lütfen kendinizden şikayet etmeyin. Hepimiz güzelce uyuyalım. İyi geceler.